Ben sana söyleyeyim mi? Dünyanın en ufuk tuvaletine gittin.
Battaniyeye sardık. Tamam mı?
En uzak.
Aynen.
<laughs>
Kızın durumu iyi şu anda.
Kızım çadırın dibine edivereydin. Ha. Olduğun yere edivereydin de beni uyandırmayaydın.
Yok kanka bize doğru koşarak görünce koşarak geldi.
7'de mi?
Bizi gördü el sal.
Ay yedi oldu hala.
Akşam 7'de bölgeye gideriz. Tamam. Şimdi zirve faaliyeti yapalım.
Biraz otursana ağzına.
İstemedi.
Şeker, şeker.
Su, sıcak suyu içsin, iyice ısınsın da. Selpak var.
Selpak mı? Var.
Ya Selpak için endişe etmene gerek yok. Hepimiz aynı durumdayız şu anda.
Aynen. Şey, aynen. Bırak aksın. Koy ver gitsin. Ya bırak aksın Allah Allah.
Abi
ha kapatacağım.
ver bana onu, uzat bana
Kolunu çocuğa ağzına.
Komple
Çünkü artık Eda'yı bulduk, aradığımız kişiyi bulduk.
Aranan bulun.
Eda'ya bir tane telsiz hediye edelim.
He?
Bundan sonra tuvalete giderken yanına telsiz alsın.
Şunu ver orada. Ver burada. Bunu da verin oradan da bari.